Zaten benim bu iş aklım yatmamıştı. Sen merak etme. Başhekim yakınımdır. Ona ayrı oda açtırırım. Hem gerçekten belki ilaç milaç verirler. Bir işe yarar.
Hiç sanmam. Bu kızın günahı nedir? Kız olmak. Keşke erkek olaydı. İçtiğimiz su ayrı gitmezdi vallahi.
Nasıl yani?
Bugün hastanede telefonda Seyit'in sesini duyunca koptum. Elim tetikte. Bir yandan diyeyim, ya delilik etme. Bırak çekip gitsinler. Bir yandan nasıl koşayım? Buza mı indireceğim?
<laughs> Sana de ilaç verirler. <laughs>
Bana hiç kâr etmez babam. Benim ilacım da namludan çıkacak korkarım.
Vallahi. E, bu kıza yemek götürüm kapısını açmıyor. Çalıyorum hiç ses yok, canına kıymasın.
Hiç sanmam. Kır kapısını.
Kapısını? Nasıl yani o?
Ya bir laf bir kere söylenir. Her dediğim tartışılmayacak. Kırın dediysem kırın. Ağabeyle.
Ağam, Meryem kaçmış.
Ne? Ne?
Ağam, devriye gezerken baktım camı kırıktı. Bunca adam arasından nasıl kaçmış? Kaçmış işte.
Ey, sorumlu sensin. Bulmazsa sağa düşer. Her yere haber sal. Get bul getir onu. Haydi.
Tamam ağam.
Nerede? Kapıyı kır deyince kıracaksın. İkiletme yok. Göreyim değil mi?